I tried so hard and got so far, but in the end.
Sakura, Carbon Really karides, Mavi Melek, Blue Bolt gibi pek çok varyetesi çeşitli renklerde kabuk değiştirme esnasında saklanırlar.
Yeme, balıkçı seni tutacak, sepetine atacak. Kırmızı balık dinle, sakın yemi yeme. Balık.
Arkadaşlar merhabalar. Bu videoda size Neocaridina türlerinden bahsedeceğim. Kanalımda abone sayısı artıyor. Yeni abone olan arkadaşlar da var. Neocaridina ile ilgili kanalımda video da var. Ben yeniden gözden geçirme videosu çekmek istedim. İyi seyirler diliyorum. Akvaryum Doktoru kanalına hoş geldiniz. Bu videoda size kiraz karidesten bahsedeceğim. Kiraz karidesin bir sürü varyetesi olan bir tür. Sakura, Carbon Really karides, Mavi Melek, Blue Bolt gibi pek çok varyetesi çeşitli renklerde mevcut. Neocaridina türleri Caridina türlerinden farklıdır. Caridina türleri özel aktif toprak ve arıtılmış yumuşak su ister. Neocaridina'da ise normal dinlendirilmiş musluk suyu yeterlidir. on beş ila yirmi sekiz santigrat derece sıcaklıkta yaşarlar ama nispeten serin suyu severler. Bol bitkilendirilmiş akvaryum ve sirkülasyon olmayan akvaryumlarda rahat yaşarlar. Bunlardan yavru almak kolaydır. Dişi ve erkek ayrımını kısaca bahsedeyim. Dişi de karın bölgesi kavisli bir yapıdadır. Erkeklerde karın bölgesi daha ince oluyor. Ve dişilerin altında bir bakarsınız karın bölgesinin altında yumurta grubunu görebilirsiniz. Yüzme ayaklarıyla mantarlaşmasını yumurtaları çevirirler. Şimdi akvaryumu nasıl olmalı? En az yirmi litre akvaryum tercih ediliyor. Çünkü sayıları artıyor. Bazı e, hobiciler en az elli altmış litre akvaryum olsun diyor. Kendi tasarımınıza göre bitkili bir akvaryum yapabilirsiniz. Mosların arasındaki bir hücreli canlıları yerler. Yavrular saklanır. Mosun bir faydası da kabuk değiştirme esnasında bunlar hareketsiz olurlar ve kabuk değiştirme esnasında saklanırlar. Bunlar için özel karides yuvaları da var. Kabuk değiştirirler. O kabuğu mineral madde ihtiyacı için kabuğunu yerler. Bir boş kabuk görürseniz ölmüş zannetmeyin. Otçul beslenirler ama ölmüş canlılarla da beslenirler. Yosun yerler. Bazı akvaristler camın bir kısmını yosunla kaplar. iki üç günde bir yemleyebilirsiniz. Bunlar için özel karides yemleri mevcut. Sirkülasyon nasıl olmalı? Motorlu pipo filtre veya bir hava hortumuna bağlanız pipo filtre en güzeli. Bu pipo filtrenin biyolojik süngerinin etrafında gezinip bunun etrafındaki besin maddelerini, işte bir hücreli canlıları yemeyi çok seviyorlar. Hangi balık türleriyle bakayım? Tek tür beslenmesi uygundur. Bazı hobiciler bunu amber tetra gibi küçük balık türleriyle beslerler. Canlı doğuran zebra danio, neon tetra gibi türlerle erişkinleri uyumludur. Hani balık uyumlu da olsa yavruları için balıklar bir avcıdır. Yani bunun yavrularını yerler. Mesela bu akvaryumda ben yavru göremiyorum. Çünkü balıklar var. Hangi balık türleriyle erişkinleri de uyumsuzdur? Ondan da bahsedeyim. Mesela ciklet türleri, Japon balığı, monster türler direkt bunu yerler. Yani bu karidesler Bu tür balıklar için bir yem kaynağıdır. Bilginiz olsun. Bitkiler nasıl olmalı? İsterseniz high tech, isterseniz low tech akvaryumlarda bakabilirsiniz. İşte zeytin, elodea, tilki kuyruğu, anubias, mos, limon gibi bakım basit bitkilerle birlikte bakabilirsiniz. Yosun da yemeyi seviyorlar. Bu bitkilerin arasındaki bir hücreli canlılarla da besleniyorlar. Bilginiz olsun. Üreme nasıl olur? Erkekle dişi eşleştikten sonra yumurtlar yüzgeç ayaklarıyla havalandırır. Yaklaşık yirmi sekiz gün sonra yavrular çıkar. Yavrular birkaç gün sonra anneyi terk eder. Tabi yavruların gizlenecek alanları olması gerekir. Ben ilk yavruyu önceden bir iç filtrem vardı. O iç filtrenin arkasında görmüştüm. Yavrular kabuk değiştirerek erişkin hale gelir. Bunların ömrü ortalama iki üç sene kadardır. Belli dönemlerde üremeyebilir. Hani yavru görmezseniz merak etmeyin, kendisini dinlenmeye alıyor. Mineral madde ihtiyacı için dışarıdan ekleyeceğiniz özel mineraller var. Su değişimi önemli çünkü mesela Aydın suyu kireçli, su değişimiyle özellikle kalsiyum gibi ihtiyacı olan, kabuk değişimine faydası olan mineral maddeleri sağlamış olursunuz. Düzenli su değişimi yapın. Sıvı gübre kullanabilirsiniz. Çünkü kullanacağınız sıvı gübrelerin uyarılarına bakın. Etiket bilgilerini muhakkak okuyun. Sıvı gübrede sıkıntı olmaz. Yalnız salyangoz mücadelesinde kullandığınız bazı kimyasallar bunları da öldürebiliyor. Çünkü bazen adi salyangozlar çoğalıyor, istemiyoruz. Kimyasal mücadele yapacaksak bu canlıları da göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Salyangoz türleriyle uyumlu, sıkıntı yok. Bir ölmüş balığın üzerinde karides görürseniz merak etmeyin. Avlayacak yetenekte değiller. O şekilde yakalayamazlar. Ancak ölmüş balıkların üzerinde, canlıların üzerinde görebilirsiniz. Onları tüketerek akvaryumun kirlenmesini engeller. Aynı salyangozlar da o şekilde. Helena salyangozlarla bakabilirsiniz. Helenalar bunları avlayamaz ancak ölmüş karidesleri yerler. Katil salyangoz, Helena salyangoz ile bakılmasında da sakınca yoktur. Moslar bayağı uzadı burada. Bu moslar arasında bakın iki üç tane bu akvaryumda var. Başka var mı bilmiyorum ama bakalım beraber. Çok çıkmıyorlar. Çünkü balıklar olduğu zaman kendilerini gizleme ihtiyacı hissediyorlar. Yukarıda saklama kabım da var. Orada da karideslerim mevcut. Orada ben yumurtladıklarını ve yavruladıklarını gördüm ama yukarıda hayalet karides olduğu için muhtemelen hayalet karidesler bunların yavrularını avlama eğilimi gösterdiler. Büyüyen de oldu. Pek azı kurtulabildi yani yavruların, öyle söyleyeyim. Bakın şurada var. Bu şekilde anlatmak istediklerim e, bu kadar. Özetle bir anlatayım dedim. Mineral madde dikkat edin arkadaşlar için. Kimyasal kullanmayın çok. Yani kullanırken de kullanacağınız kimyasalın özelliklerine bakın. Çünkü kimyasallara karşı hassaslar. Bunlara katappa yaprağı ve kızılağaç kozalağı da veriliyor. Onları çok severler ve üremelerinde faydalı maddeler var. Tabii onlar özel ilaçsız hazırlanan ürünler. Aldığınız yerde, yani bu Genel ithal geliyor bunlar. Katappa yaprağı ve kızılağaç kozalağı. İlaç olma ihtimali çok çok düşük bunlarda. Ama biz mesela dışarıdan dut yaprağı, ceviz yaprağı veriyoruz ama ilaçlı olmamasına özen göstermemiz gerekiyor. Çünkü ilaçlı ise bu canlıları zarar verecektir. Ben mesela limon yaprağı aldım, onu kuruttum. Gölgede durdu, kurudu. Kuruduktan sonra dezenfekte edip attım. Hem salyangozlar hem de karidesler onunla beslendiler. Özellikle katappa yaprağı, kızılağaç kozalağını tüketmeyi seviyorlar. Mesela tatile gittiniz, atın kızılağaç kozalağını, katappa yaprağını, bir hafta rahatlıkla ondan beslenip idare edebilirler. Hani biz diyoruz balıkları bir hafta aç bırakmayın ama bunlara gerekli tedbirleri aldığınızda bir hafta kadar tatile gidebilirsiniz. Bilginiz olsun. Bunlar için özel pelet yemler var, karides yemleri var. Bitkisel ağırlıklı beslendikleri için hazırlanmış yemler var. Karidesler için hazırlanmış yemlerden tüketmelerini öneririm. Yani siz o karides için hazırlanmış yemlerden bunlara verin. Tabi ışığı kapattıktan sonra vereceksiniz. Genelde karma akvaryumlarda bakıyoruz. Işıklar açıkken gündüz verdiğinizde balıklar yer. Bunlar zaten çıkamıyorlar pek ve o yem bu balıklara yem oluyor diyelim. Işığı kapattıktan sonra dip yem atın, bunlar bulacaktır. Bu kadar arkadaşlar benim anlatmak istediklerim. Eklemek istedikleriniz varsa muhakkak ekleyin. Balıklarınıza ve canlarınıza iyi bakın. Sağlıklı ve keyifli hobiler diliyorum.